Türkiye'nin olimpiyatlarda temsil edilmesini sağlayan eğitmen, Türkiye'de voleybol sporunu başlatan, ilk Milli Olimpiyat Komitesi'ni kuran siyasetçi Selim Sırrı Tarcan, yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz dokuzda Berlin'de Uluslararası Olimpiyat Komite toplantılarına katıldı ve aynı yıl İsveç Kraliyet Askeri Beden Eğitimi ve Jimnastik Akademisi'ne başladı.
Bu süreçte İsveç'te yöresel kültürlerin topluma nasıl kazandırıldığını ve folklor çalışmalarının nasıl yapıldığını gözlemledi. İsveç'te geçirdiği sürede dikkatini çeken bir diğer şey ise İsveç şarkılarıydı. Özellikle duyduğu bir nota hafızasına kazındı ve hemen bir köşeye not etti. Yurda döndüğünde şarkıyı marş formatına getirerek Türkçe öğretmeni ve şair Ali Ulvi Elöve'den marş için söz yazmasını istedi.
Elöve dönemin zorlu şartlarını göz önüne alarak endişeli olan halka ve gençliğe umut aşılamayı amaçladı. İşte Gençlik Marşı'nın sözleri de bu şekilde ortaya çıktı. Marş ilk olarak bin dokuz yüz on altıda Erkek Öğretmen Okulu'nun beden eğitimi gösterileri sırasında söylendi. Çok sevilen marş büyük ilgi gördü ve kulaktan kulağa yayıldı.
Marşı ezberleyenlerden biri de Mustafa Kemal Atatürk'tü. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda silah arkadaşlarıyla Samsun'a ulaştığında ince bir yağmur eşliğinde kalacakları yere doğru araçla ilerliyorlardı. Otomobil arızalanınca Atatürk silah arkadaşlarına döndü ve yürüyebilir misiniz dedi. Köye doğru ilerlerken Atatürk bu marşı mırıldanıyordu.
Arkadaşlarına dönerek siz de söyleyin, yorgunluğunuzu alır dedi. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz otuz beş yılında Atatürk Günü, bin dokuz yüz otuz sekizde Gençlik ve Spor Bayramı ve bin dokuz yüz seksen birde ise Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı adını aldı. Gençlik Marşı, Atatürk'ün hayata gözlerini yumduğu yıl yirmi Haziran bin dokuz yüz otuz sekizde Gençlik ve Spor Bayramı Marşı olarak kabul edildi.
Dostlarım, Aksalan'da çok ve büyük işler yaptık. Bugün Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Dağ başını duman almış, gümüşlere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay. Sesimizi yer gök su dinlesin, sen adımlarla her yerindesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sen adımlarla her yerindesin, inlesin.
Bu gökdeniz nerede var? Nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay, sesimizi yer gök su dinlesin. Sen adımlarla her yerindesin. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sen adımlarla her yerindesin, inlesin.